To the B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Kırıttı çıkı çıkı what the heck? What the heck?
This is how I press it. Ah, what the fuck? All right, look.
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of, bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın?
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Huh? Huh?
Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman.
Oğlum bu ne lan amına?
Eğer Ö D C F C, C F C, D, Ö D C F C'leri tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil cennet otuz altı olur.
Öyleymiş, tamam.
Running, I'm running, I'm running. Running, I'm running, I'm running.